Merhabalar sevgili hanımlar, Hünerli Eller 16 YouTube kanalımıza hoş geldiniz. Bugünkü modelimizi yeşil renk yazmaya hazırlayacağız birlikte. Yazmamız düz renk. Yeşil, beyaz ve sarı renk kullanacağım modelimin hazırlanışında. Zarif, güzel bir çiçek modeli. Umarım beğenirsiniz. Hemen modelimizin yapılışına geçelim isterseniz. Bir sıra zürafa hazırladım modelimi başlamadan önce. Daha sonra bu şekilde ikili pırpır ara model hazırladım. Ara modellerimin arasında da beşer tane zürafa var. Şimdi yine bir önceki ara modelimden sonra 5 zürafa hazırladım. 5. zürafaya geri dönüyorum. Ve 2 tane pırpır yapıyorum. Ara modelim bu şekilde. Bulunduğum zürafanın hemen dibindekine indim. Yine 5 tane zürafa yapacağım. Çiçeğime başlamadan önce. Çiçeğimin de her iki yanında 5 zürafa olacak. 2, 3, 4, bu da 5. zürafamız. Şimdi 5 zürafada çiçeğimin zemin kısmı için yapacağım. Toplamda 10 zürafa yaptım ara modelimden sonra. Şimdi 5'ine, son 5'ine 1, 2, 3, 4, 5.ye iğnemi batırıyorum.
Geri döndüm ip atarak. Ara modelimin sayısını da bu arada söylemek istiyorum. 10 tane pırpır kullandım arada ben. Siz zevkinize göre ara kısmını ayarlayabilirsiniz. Ara modelini değiştirebilirsiniz. Şimdi her bir zürafaya birer kez batarak üçgen bir kaya oluşturacağım. Ta ki bir zürafa kalana kadar bu şekilde devam edeceğim. Hemen geliyorum. Bir zürafam kaldı. Bir zürafamın da üzerine geri dönüp bir düğüm atıyorum. Bunu çiçeğimin yaprağını hazırlayacağım. Yuva olarak kullanacağım. Yaprağım için hemen 3 tane zürafa hazırlayacağım. Yaprağımın başlangıç kısmında. Çiçeğimiz beyaz olacak. Tohumlarını sarı yapacağız. Güzel, zarif bir çiçek. 3 zürafanın ilkine geri döndüm. Şimdi ilk zürafama tekrar batıyorum. Başta, ortada ve sonda artıracağım. İkinci zürafama geçtim. Onu da yine bir kez daha batırdım iğnemi. Ve üçüncü zürafama batırıyorum iğnemi. Yine buna da bir kez daha batıyorum ki üçünde de artırmış olayım. 3 zürafam vardı. Üçüne de ikişer kez battım. Şimdi zürafa sayım 5 oldu. Şimdi ilk zürafama geri döneceğim. Şimdi ortadaki hariç diğer zürafalarıma birer kez batıyorum. Bundan sonrasında sadece ortada artırma yapacağım. Ortadaki zürafaya geldim. Buraya bir kez daha batırıyorum iğnemi. Diğer zürafalarıma yine birer kez batarak devam ediyorum.
Tekrar başa geldim. Ortadaki artırma sıramız 5 olana dek bu şekilde devam edeceğiz. 3 sıra şu anda. 4. sırayı yapıyorum şimdi. Yine sadece ortadan ortadaki zürafama iki kez batarak artırıyorum. Sayımız hep 5. Bir kere artırma yaptığımız için sayımız sabit kalıyor. Zürafa sayımızda bir değişim olmuyor. 5 sıraya tamamladım ben yaprağımı. Ortadan artırma kısmından saydım. 5 sıra olduğunda şimdi hiçbir yerinde artırma yapmayacağım yaprağımın. Bütün zürafalarımı birer kez batarak devam edeceğim. Bu şekilde yaptığımda her sırada bir eksilecek zürafa sayım. 4 zürafam kaldı. İlkine geri dönüyorum tekrar. Her birine birer kez batıyorum. Bu sırada 3 zürafamız kaldı. Başa döndüm. Yine her bir zürafaya birer kez batıyorum. Yine geri döndüm ve son zürafamı yapıyorum artık. Son bir zürafam kaldı. Şimdi bu zürafamın da üzerine batırıyorum iğnemi. Sıkı bir düğüm atıyorum çünkü keseceğim ipimi burada. Yaprağım bu şekilde. Şimdi çiçeğimi üzerine hazırlayacağım. Sap kısmını hazırlayacağım. Yine aynı yuvanın içine geri dönüyorum. Yaprağımı hazırladığım yuvanın içerisine bir düğüm attım. Buraya bir tane pırpır yapıyorum. Yaklaşık ölçüsü yaprağımın yarısı kadar. Ölçtüm ve düğümümü kapattım. Üzerine geri dönüyorum. Ve tepesine 5 tane pırpır yapacağım. Ufak. 5 tane pırpır yapıyorum.
3, 4, bu da 5. pırpırım. Şimdi yine yuvama geri dönüyorum, aşağıya iniyorum ip atarak. İpimi artık burada kesebilirim. Başlangıç ipimi de keseyim. Bir yaprak ve çiçeğimi üzerine hazırlayacağım. Sap kısmı hazır. Şimdi iğneme beyaz ipimi takıp geliyorum. Beyaz ipimi taktım iğneme. Şimdi çiçeğim için hazırlamış olduğum 5 tane pırpırım vardı burada. İlkine bir miktar ip bırakıyorum burada. Yuvalar oluşturacağım çünkü çiçeğimin yaprakları için. Bunu da alttan yürüteceğim ki yuvam sağlam olsun, iki katlı olsun diye. İlkine batırdım. Bir düğüm attım. İkincisine geçiyorum hemen. Arada çok bir mesafe bırakmıyorum. Yaklaşık bir zürafa boyutu. Bir sonrakine geçiyorum hemen. Bütün 5 tane pırpırımın da tepesine birer düğüm atıyorum. Aynı aralıkları bırakıyorum arada. Alttan da başlangıç ipimi yürütüyorum ki yuvalarım sağlam olsun, iki katlı. Şimdi biraz şöyle başlangıç ipim de altında olduğu için germe yapmasın diye hafif bollaştırıyorum. İpimi atıp ilk zürafaya geri döneceğim. Şöyle ikiye katlayacağım elimde ve ilk zürafaya geri dönüp iğnemi batırıp bir düğüm atacağım. Son ve ilk zürafam arasında da bir yuva oluşturmuş olacağım burada. Yine alttan ipimi de yürütmeye devam ediyorum. Bunu kesebilirim aslında buradan. Elime dolaşmasın burada. Başlangıç ipimi kestim. Son ve ilk zürafam arasında bir tane daha boşluk oluşturdum, yuva oluşturdum ve düğümümü kapattım. Bu şekilde bir şekil oluştu. Şimdi bulunduğum zürafanın içerisine İki zürafa hazırlayarak ilk yaprağıma başlayacağım. 5 yapraklı bir çiçeğim olacak. 1, 2, 3, 4, 5 tane yuva oluşturdum. Şimdi ilkinin içerisindeyim ve dediğim gibi iki zürafa ile çiçeğime başlıyorum. Başa dönüyorum hemen. Elimizde yapıp eklemeden 3 boyutlu bir çiçek yapmış olacağız buraya. İki zürafa ile başladım. İlkine geri döndüm şimdi. Buraya bir kez daha batırıyorum iğnemi. Başta ve sondaki zürafalara ikişer kez batarak artırma yapacağım. Çiçeğimin yaprağında. Sonraki zürafaya geçtim. O da son zürafa olduğu için ona da bir kez daha batacağız. 2 olan zürafa sayımız şimdi 3 oldu. Tekrar ilk zürafama geri dönüyorum. Yine bir kez daha batırdım iğnemi. Diğer zürafalarıma birer kez batıracağım ve düğüm atacağım. Son zürafama geldiğimde bir kez daha batırıyorum iğnemi. Şimdi yine ilk zürafama geri döndüm. Şimdi her bir zürafaya birer kez batacağım. 4 sayısına ulaştım artık. Eksiltmeye başlıyorum şimdi. Yaprağımı daha büyük yapabilirdim. Daha büyük isterseniz çiçek yapraklarını modelin son halini gördükten sonra beşli yapabilirsiniz artırma kısmını. Ben 4 olana dek artırdım. Şimdi her bir zürafaya bir kez batıp bu şekilde her sırada eksiltmiş oluyorum bir sayı. 3 zürafam kaldı. Yine her birine bir kez batırıyorum iğnemi. Son bir zürafam kaldı. Onun da üzerine geri dönüp bir kere battım ve düğüm attım. Şimdi ipimi burada kesebilirim artık. Ben şimdi diğer 4 yuvamı da bu yapraktan hazırlayıp hemen geliyorum.
Çiçeğim hazır arkadaşlar. Görmüş olduğunuz gibi. Bu modeli çalıştığım taraf, yani örtüyü kıvırdığım taraf. Burasını arka yüz olarak kullanıyorum. Modelimin ön yüzünü çevireceğim. Çiçeğimi bu tarafa doğru yatırıyorum. Görmüş olduğunuz gibi çiçeğim hazır. Şimdi çiçeğimin tohum kısmını yapmak istiyorum. Sarı ipimi taktım iğneme. Bu arada ip numaralarımı söylemek istiyorum. Sarı ipim Leylak marka Suni İpek 8007 numara. Yeşil ipim 773. Beyaz ipim numarasız. Beyaz olduğu için. Şimdi parmağıma sarı ipimi doluyorum bir kez. Üzerine bir düğüm atıyorum. Şöyle çekeyim. Üzerine 6 tane pırpır yapacağım. Parmağımı çıkarayım önce. Bu arada tohumu istediğiniz gibi yapabilirsiniz. Farklı tohumlarda uygulayabilirsiniz. Yuvarlak yine tohum da olur bu model için. Ben bugün bu tohumu çalıştım. Hemen ikinci pırpırımı yaptım. Çok büyük boyutta yapmıyorum pırpırlarımı. 3, 4, 5, bu da 6. pırpırım. Şimdi halkamı kapatıyorum ipimi çekerek. Elimde bu şekilde pırpırlarım hazır. Şimdi pırpırlarımın tepesine ikişer tane küçük pırpır yapacağım bu kez. Ufak, çok küçük pırpırlar yapıyorum.
Sık iğneden biraz daha büyük diyelim. Aralarında ip atarak geçiyorum. Daha sonra bu ipleri keseceğim. Kesme mesafesi bıraktım ufak. Ben şimdi bütün 6 tane pırpırımın tepesine 2 tane bu şekilde ufak pırpır yapıp geliyorum. Pırpırlarımı hazırladım. Şimdi ip atarak yine yuvaya bir düğüm atacağım. Uzun pırpırımın boyutunda. Ve daha önce bu kapatmak için kullandığım küçük kısa ipimi kesiyorum buradan. Şimdi pırpırlarımın arasındaki ipleri keseyim hemen. Ufak ipler bırakmıştık. Geçiş için kullandığımız ipler. Bunları da kesiyorum. Şimdi çiçeğimizi monte edebiliriz artık. Serbest kaldı bütün tohumlarımız. Ön yüzünde modelimiz, ortasından iğnemizi batırdık. İyice sıkıştıralım ki yan yana gelsin hepsi. Bu şekilde. Arkadan çekiyorum. Bir miktar içine girmesini sağlayacağım bu şekilde. Arkadan bir düğüm atacağım. Ve tohumumu sabitleyeceğim buraya. İpimi kesiyorum hemen. Çiçeğimiz hazır. Yeşil renk yazmaya da çok yakıştı arkadaşlar. Umarım beğenmişsinizdir. Duygu ve düşüncelerinizi yorum kısmına bırakırsanız sevinirim. Bir başka videoda görüşmek üzere. Sağlıcakla kalın, hoşça kalın.